Evet, selamlar herkese. Peacemaker ikinci sezon altıncı bölümüyle devam ediyor ve ilk beş bölüm benim çok hoşlandığım beş bölüm olmamıştı. Yani rahatlıkla iki üç bölümde halledilebilecek şeyler seyrettik. O yüzden de zaten ilk bölümden sonra ayrı bir video çekmedim ama bu videoda, bu bölümde en azından birçok şey açığa kavuştu. Ha, beklediğimiz şeylerde e, teoriler dönüyordu. Onlar gerçekleşti ama en azından böyle ayrı bir videoda konuşmaya değecek şeylerin olduğunu düşünüyorum. Şimdi en son işte Chris e, harika olduğunu düşündü, dünyaya geçmişti geçen bölümde ve devamında da işte ekip onun peşinden gidecekti. E, bölümün yine aslında on on beş dakikasının uzatıldığını düşünüyorum gerektiğini ama Adrian'ın e, işte annesini gördük, o uyuşturucu çetelerinden topladığı paralar falan işte en azından komik bir şekilde uzattılar. Adrian çok arka planda kalmıştı bu sezon içerisinde. Bu bölümde en azından e, biraz daha parladı diyebiliriz geçen bölümlere göre. E, bir şekilde, yani kolay bir şekilde geçtiler. E, Chris'in peşinden dünyaya geldiler ve e, girmeden Rick Flag'in Lex Luthor'la konuştuğuna değinelim. Böyle bir cameo olacağına dair iddialar vardı. Yani baktığımızda zaten Peacemaker'la Superman filmleri aynı yerde çekildi. Aynı anda çekildi. O yüzden ben bir Superman cameo'suna da imkansız demem. Ee, zaten James Gunn da diyor bu Man of Tomorrow filmine direkt bir bağlantı sağlayacak bu sezon diyor. O yüzden yani Lex Luthor'un görünmesi çok büyük bir sürpriz olmadı benim için. Ee, Superman de görünse dediğim gibi çok şaşırmam. Çünkü hem bağlantı yapmaları çok zor olur bu ikisinden biri görünmeden hem de aynı yerde çekildikleri, aynı zaman çekildikleri için çok büyük bir sıkıntı da olmayacak. Yani takvim çakışmaları falan hiç öyle bir sıkıntısı olmayacak. Güzel de bir sahneydi. Büyük ihtimal işte e, belki son bölümde bir daha görürüz Lex'i, oradan Man of Tomorrow bağlarlar. E, şimdi ekibe döndüğümüzde beklenildiği üzere Earth X diyebileceğimiz işte Nazilerin kazandığı bir dünyamış orası. Şöyle bir sıkıntı var. İki sıkıntı. Ee, biri daha önemli, diğeri yani hikayenin devam etmesi için e, yapılması gereken bir şeydi. En daha az önemsiziyle başlayalım. Adebayo'nun durup dururken işte evde kalamayıp dışarı çıkacağım demesi. Yani başka bir dünyaya gelmesi. Orada ekibin ayrılması da zaten çok gereksiz. Ee, biri dışarı, yani siyahlardan biri işte dışarı çıkmış. Ben öldürüyorlar zannediyordum. Herhalde öldürmüyorlar, hapis tutuyorlar ee, farklı renkteki insanları. Ee, Adebayo'nun muhteşem hızıyla o kadar kalabalıktan kaçması da ilginç. Fragmanda göründüğü kadarıyla yakalanmıyor da en azından. Ee, Economos Chris'in babası tarafından yere serildi diyelim ve hemen her şeyi de söylemesi, o da saçmalıktı. Bu söyleyeceğim diğer şeylerden biri değildi de. O da saçmalıktı. Hemen her şeyi söylemesi biraz e, stres altında yönetimi iyi yapamadı. Ama bunların önemi yok. Bunlar olacak şeyler senaryonun devam etmesi için. Beni en rahatsız eden kısım yani Chris'in o kadar girip görmesine rağmen Argus binasına o Amerikan bayrağının e, halini görmemesi. Yani her masada var diye de görmüştüm bir teorilerde. İşte göstermiyorlar Amerikan bayrağının tamamını hep her masada olmasına rağmen. Yani hiçbir dikkatini çekmiyor. Bu Harcourt aşkına bu kadar mı gözün kör oldu? Ee, herhalde öyle oldu. İşte babası, her abisi de yaşayınca. Ama yine de bunlar bence biraz senaryoda olmaması gereken şeyler. Ee, şimdi Chris de farkına varınca artık bu dünyanın muhteşem olmadığını e, son iki bölümde kaçmaya çalışacaklar. E, yedinci bölümde kaçacaklar gibi aslında çünkü yine o işte boyutlar arasındaki yerde sahneler var. E, belki son bölümde onlar ana dünyaya gelebilir. Bakalım. E, dediğim gibi yine bence muhteşem bir bölüm değildi. Çünkü çok rahat bir şekilde aslında bu bölümde işte ilk altı bölüm üç bölüme düşürülebilirdi. Zaten bölüm süreleri de çok kısa oluyor. Biraz uzatmak için uzattığı sahneler oluyor James Gunn'ın. Ee, işte komedi, mizah amaçlı yaptığı sahneler yine de ilk sezon kadar bence başarılı değil bu sezon. Ee, son iki bölümde böyle çok muhteşem olacağını düşünmüyorum. Sadece özellikle ilk, ilk beş bölüme göre daha iyi üç bölüm göreceğiz büyük ihtimalle ama ilk sezon ya ilk sezon da çok iyi değildi bakıldığında, senaryosu en azından hikayesi yine ilgimi çekmemiş çok var çok fazla ama ilk defa bu kadar çok gördüğümüz bir Peacemaker vardı, işte Vigilante taşıyordu. Ee, daha farklı gelmişti. Bu sezon yani Peacemaker da Peacemaker gibi değil. Çok fazla e, zaten sahnesi yok aslında. Yani mesela Economos, Harcourt çok daha fazla işlendi bu sezon bence. Ee, yani çoğunluğu zaten işte Harcourt'u düşünmekle işte o dünyaya gideyim mi gitmeyeyim mi? Hmm, a- aksiyonu görmedik bile neredeyse zaten ki o işte e, Özgürlük Savaşçıları mıydı? Onlarla birkaç tanesi vardı. Bu arada Vigilante'nin o dünyadaki e, varyantı diyeyim. O da işte Peacemaker'ın düşmanıymış. Oradan da zaten biraz anladık. Ee, bakalım. Böyle. E, son iki bölüm umarım güzel olur. Ee, kaç cameo daha bekliyorum. Bir Blue Beetle iddiası var. Bunu oyuncu da paylaşmıştı. Sonra sildi sanırım. Geri dönebileceğine dair bir paylaşım yapmıştı. Ee, bakalım. Böyle. Söyleyeceğim başka bir şey yok sanırım. Unuttuğum bir şey yok. Önceki beş bölüme göre gayet daha e, yani önceki beş bölümün yanında bu bölüm muhteşem kalıyor bence. Umarım sonraki bölümde en azından bu kadar iyi olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.